Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz çocuklar? Tüm gün çikolata ve waffle yiyeceğiz. Evet kızım, ne olmuş? Karnının hepsi açılmış. Çok ayıp sana. Kapatalım hemen. Tamam. Hadi kalkın bakalım, gidelim. Hadi yürüyün bakalım çocuklar. Hadi ayakkabılarınızı giyin. Hadi giyin bakalım ayakkabılarınızı. Evet, ayakkabılarımızı giyindik. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Kapımızı da kapatalım. Hadi bakalım. Yürü kızım, bugün çok sıcak kızım, değil mi? Çok sıcak bugün arkadaşlar. Hadi bakalım çocuklar. Yürüyün bakalım. Gidiyoruz işte. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Ada çok heyecanlı. Ada, tüm gün boyunca çikolata ve waffle mı yiyeceksin? Belki karnın ağrır kızım. Şarkı mı söylüyorsun Ada? Durun durun çocuklar, hemen ışınlanalım waffle dükkanına. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Evet çocuklar, waffle'a geldik. Hadi geçin bakalım. Evet arkadaşlar, öyle göstereyim. Krev kafeye geldik. Evet, geçin bakalım çocuklar.
Bu ne güzellik.
Geçin bakalım. Hemen yerleştiniz çocuklar. Şimdi siparişlerimizi vereceğiz. Hadi çocuklar. Arkadaşlar böyle Ayaz kendi waffle'ını kendi oluşturuyor. Kumpir de var isterseniz. Ama biz bugün ne yiyeceğiz? Waffle yiyeceğiz ve çikolata yiyeceğiz, değil mi kızım? Hadi seç bakalım Ayaz waffle'ını. Ada, senin waffle'ın nasıl olsun kızım? Çok mu güzel? Üzerine dondurma ister misin Ada? Tamam, o zaman Ada'nın waffle'ının üzerine dondurma koyuyoruz. Hadi seç bakalım Ayaz. Ben de oturayım şöyle yanınıza. Hadi bakalım. Waffle'larımızı bekleyelim. Evet Ayaz, daha waffle'ını seçmedin mi? Tamam. Ada. Ada da başka bir şey istedi. O da geldiğinde sürpriz olsun, değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım, seçtin mi oğlum? Tamam. Evet, waffle'larımızı bekliyoruz. Ada başka bir şey istemişti. Sürpriz olacak, değil mi kızım? Ama yanında dondurması gelecek Ada'nın.
Abi
Bakalım 24 saat boyunca nasıl çikolata ve waffle yiyeceksiniz? Karnınız ağrımayacak mı çocuklar? İnşallah hastalanmazsınız. Ada, inşallah hastalanmazsın kızım. <laughs> Hadi bakalım, bekliyoruz arkadaşlar waffle'larımızı. Ada, tabağın geliyor kızım. Hadi bırak telefonu elinden. Gel burnunu temizleyeyim. Hadi bakalım, Adanın tabağı geliyor.
Buyurun Adacığım.
Eline sağlık. Buyurun Ada. Evet arkadaşlar, Adanın tabağı. Çıkarma kızım, tamam. Buraya koy. Meyve tabağı yaptırdı Ada kendine. Üzerine şimdi çikolata dökeceğiz değil mi kızım? Çikolata sosu dökeceğiz üzerine. Ayaz, senin tabağın da birazdan gelir. Hadi kardeşine yardım et. Biraz çikolata sosu dök ona, göster ona nasıl dökeceğini. Evet, Ada çikolata şöleni istiyordu. Oo, ne kadar büyükmüş Adanın tabağı. Ada, sen de dökmek ister misin?
Evet.
Tamam abisi. Ver bakalım Ada'ya. Şuradan tut kızım tabağı. Evet, dök bakalım. <laughs> Hayır, ağzına götürme kızım. Hadi dök bakalım. Ada dayanamıyor, yiyecek. Evet. Şöyle tut kızım. İşte arkadaşlar, Ada çikolata şöleni yaptı değil mi kızım? Bir sürü çikolata yiyeceğiz bugün. Ver bakalım tabağı şimdi. Umarım karnın ağrımaz Ada. Hasta olmazsın. Aç abisi Ada'ya. Hangisinden yedin kızım? Evet, güzel mi çikolatanın tadı? Hadi başla bakalım meyve tabağını yemeye. Ayaz'ın da tabağı şimdi gelecek. Hadi bakalım. Kızım ver göstereyim nasıl yiyeceksin. Bir tane çilek alalım ilk önce. Bol çikolatalı. Bir dakika kızım, aç ağzını. İlk lokmanı ben yedireceğim sana. Aç bakalım, hop. Nasıl, güzel mi? Abi de tadına baksın mı kızım? Ver abiye çatalını bakalım, tadına baksın. Abiye ver kızım, tadına baksın. Vermeyecek misin? Neden? Ama abi de tadına baksaydı kızım. Güzel mi tadı? Tadına bakabilir miyim ben? Ver bir bakayım. Bir tadına bakalım nasılmış. Tadı çok güzel kızım.
Güzel mi tadı?
Al abisi, sen de tadına bak. Ada sana çatalı veriyor. Hadi bakalım Ayaz. Meyve tabağının tadını beğenecek misin acaba? Oo, kocaman bir muz çıktı Ayaz'a. Hop. Nasıl Ayaz, güzel mi? Şimdi senin tabağın gelecek Ayaz. Ada.
Ata bak içine
İçine çilek düşmüş çikolatanın kızım. İnşallah hasta olmazsın kızım sen. Nasıl bütün bu tabağı bitireceksin?
Çıkarayım mı çileği?
Kocaman bir tabak gelmiş.
Çileği çıkarayım mı?
Hadi bakalım. Ya da tabağın çok güzel görünüyor. Ben de senin tabağından yiyebilir miyim? Neden kızım? Abi de yesin seninle o zaman. Hadi abisi ye adayla biraz. Zaten adanın tabağı kocaman. Nasıl bitireceksin bunu kızım? Karnın davul gibi şişecek. Hepsini bitirebilecek misin Ada? Oo, afiyet olsun kızım. Umarım karnın ağrımaz. Hadi yiyin bakalım çocuklar. 24 saat boyunca çikolata yiyeceğiz. Hadi bakalım. Ayaz'ın tabağı da gelmek üzere arkadaşlar. Az kaldı. Ayaz kardeşinin tabağını beğendin mi?
Evet.
Bakalım senin tabağın nasıl gelecek?
Arıyorum.
Efendim kızım.
Ben de yiyeceğim.
Ye kızım, dondurmandan da yiyebilirsin arkadaşlar. Ada çilekli dondurma istedi. Dondurması da burada.
Ben de yiyeceğim.
Böyle kızım, ver bana. Çatalını bana ver. Al bakalım. Nasıl, güzel mi? Ayaz senin de waffle'ın geldi.
Ay.
Al bakalım. Oo, Ayaz'ın waffle'ı da ne kadar büyük. Kocaman bir tabak Ayaz bu. Nasıl bitireceksin?
Seninle yiyebilir miyim?
Evet kızım, tadabilirsin. Abi zaten bunu bitiremez ki. Karnı ağrıyacak yoksa abinin.
Benim karnım ağrımaz.
Senin karnın ağrımaz mı? Hadi ye bakalım.
Nasıl yiyeceğim?
Nasıl mı yiyeceksin? Ver sana yedireyim. Hangisinden istiyorsun? Bunu mu?
Evet.
Oo, jelibonu istiyor Ada. Abinin waffle'ının üstünde jelibon varmış. Oo, ne güzel bonibonlar da var kızım, baksana. Hadi yiyin bakalım. Ayaz tabağın çok büyük. Nasıl yiyeceksiniz bütün bunları siz ya? Ne oldu kızım?
Bak.
Beğendin mi tadını? Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım. Ada o kadar çok çikolata yedik arkadaşlar. Ağzı her tarafı çikolata oldu. Al bakalım kızım çatalını. Hadi ye bakalım. Her tarafın çikolata oldu kızım. Nasıl çocuklar?
Güzel.
Güzel mi tadları?
Evet, çok güzel.
Afiyet olsun. Adaya bakın ya. Her tarafı çikolata oldu. Kızım bu tabağı nasıl bitireceksin?
Bitiririm anne ben.
Afiyet olsun kızım. Umarım karnın ağrımaz. Hastaneye gitmeyiz. Hadi yiyin bakalım. Evet çocuklar, benim de tabağım geldi. Ben de böyle bir meyve şöleni yaptırdım kendime. Böyle arkadaşlar dondurmalı. Dibinde dondurma var. Bu kafe çok güzel ya.
Bundan yedireyim
Evet kızım, bekle. Üzerinde de Antep fıstığı var arkadaşlar. Böyle tadına bakmak ister misin kızım? Al bakalım.
Hı?
Ayaz sen tadına bakmak ister misin?
Tadına bakın benim tabağımın da. Bugün çok çikolata yedik çocuklar. Şeker krizine geçeceğiz çocuklar. Bugün çok çikolata yedik çünkü. Ada tabağını bitirmek üzere arkadaşlar. Ada karnın ağrımadı mı? Ayaz'ın da waffle'ı bitmek üzere. Ne kadar çok çikolata yediniz çocuklar. Ada hangisinden yiyeceğine karar veremedi. Her tarafı çikolata oldu. Eli çikolata oldu, ağzı çikolata oldu. Her tarafı batırdın kızım. Hadi yiyin bakalım. Sonunda hastanelik olmayalım da.
Allah.
Ayaz tabağını bitirebilecek misin? Ada karnın mı ağrıdı kızım? Ne yapacağız şimdi? Nasıl yiyeceksin? Yeme artık o zaman kızım.
Ne?
24 saat boyunca çikolata yiyeceğiz dedik kızım. Umarım karnın daha fazla ağrımaz. Evet arkadaşlar, daha ben tabağımı bitiremedim ama ben de şiştim ya. Bu kafenin waffle'ları çok güzel arkadaşlar. Çikolata şöleni de öyle. Her zaman biz burada waffle yemeye geliyoruz değil mi kızım?
Evet.
Ada waffle'ı çok seviyor zaten. Ayaz da waffle'ı çok seviyor.
Senden yedim.
Afiyet olsun kızım. Benim tabağımdan da yiyebilirsiniz çocuklar. Adanın tabağında az kaldı galiba, bitiremeyecek. Ayaz'da da öyle. Bakalım bitirebilecekler mi? Ada karnım ağrıdı deyip duruyor. Ada şaşırdı artık Ayaz. Hangisinden yiyeceğini bilmiyor baksana. Bir senden yiyor, bir benden yiyor, bir kendi tabağından yiyor. Ne yapıyorsun şaşkın kız? Her tarafını çikolata bulaştırdın zaten. 24 saat boyunca çikolata yersek böyle olur. Ayaz bitirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ada da bitirmek üzere. Ama benimki hala duruyor. Hadi bakalım çocuklar. Karnın ağrımadı mı Ayaz? Afiyet olsun. Sana da afiyet olsun kızım. Biz Harbiye'deyiz. Harbiye Krev Kafe'deyiz arkadaşlar. Ayaz çok beğendi waffle'ını. Ada da çok beğendi değil mi kızım? Nasıl 24 saat çikolata yemek güzel mi kızım? Afiyet olsun Ada. Bendekinden de yiyebilirsin kızım. Daha doymadın mı? Hadi ye bakalım. Adaya bakın <laughs> arkadaşlar, ağzına bakın nasıl oldu çikolatadan. Tabii bu kadar çok çikolata yersen böyle olur kızım. Kıyafetlerini silme kızım. Elbiselerin kirlenir. Hadi ye bakalım ye.
Ada, yiyecek misin? Ada.
Sen ye oğlum onu. Burada var başkası, Adaya veririm. Ada benim dondurmamdan yersin olur mu? Hadi yiyin bakalım çocuklar. Ayaz tabağını bitirdi. Ada da bitirmek üzere. Bendeki kaldı böyle arkadaşlar. Bunu da çocuklar yiyorlar. Buradan sonra nereye gidelim çocuklar? Markete gidip bir sürü çikolata alalım mı?
Alalım.
Gidelim mi kızım? Marketten bir sürü çikolata alırız olur mu? Tamam hadi bay bay yapalım arkadaşlara ve markete gidelim o zaman.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.